Arkadaşlar merhaba. Ee, bu Feles marka kedi kumunu satın aldım. Bugün kargo ile geldi. Ee, şöyle tuttuğumuz zaman oldukça hafif, yaklaşık dört kilo olduğu iddia ediliyor. Çok hafif bir kum. Üzerinde baktığım zaman e, tozsuz, koku kontrolü yüksek ve sert topaklanan, kimyasal içermiyor ve karbon içerikli olduğu söyleniyor. Bunu da bu hafta ben deneyeceğim. Yine bilgilerimi paylaşacağım size. Gerçekten de kum e, çok tozsuz. Gerçekten hiç elime bulaşan bir şey yok. Toz konusunda gerçekten çok iddialılar ve çok iyi. Şimdi yarım bardak suyla testi yapacağım. Hiç beklemeyeceğim. Bakalım o kadar dedikleri kadar hızlı mı topaklanıyor? Evet. Gayet hızlı. Gayet hızlı topaklandı bakın. Ve sert bir topak. Gayet başarılı.